Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar! Şu şekilde bak. Ha, oha! <laughs>
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Karşınızda bok gibi bir oyunla beraberim yeniden, evet. Ama ve lakin bu sefer Yusuf'un evindeyim. Milliva T V'nin evindeyim. Ee, çocuğun kaynaklarını sömürürken bir yandan da oyunu da sömüreyim dedim. Ee, şimdi içeride kendisi yatıyor mu yatmıyor mu bilmediğim için beni de dinliyor olabilir sessiz sinsice. <clears throat> Neden ben şu an bunu çekiyorum onu söyleyeyim. Normalde çekmeyecektim. Ee, yani normalde İstanbul'da oyun videosu çekmeyecektim ama şöyle bir durum oldu. <clears throat> Ben Minecraft'ın altıncı bölümünü, yani şey altıncı değil, benim evdeki montajlanacak olan altıncı bölüm sizin izleyeceğiniz, izleyeceğiniz on üç veya on dördüncü bölüm olacaktı galiba. Onun montajını yapmayı unutmuşum. Yani bir baktım evden çıkacakken aa montaj yok. Upload edemedim. Bir tek Ryse'ın dördüncü bölümünü yükleyebildim. Bir de Battlefield galiba. Onun dışında yedekte <laughs> video yok elimde. Ee, Unity'yi de görünce Yusuf'un evde dedim şunu bir çekeyim bizim bok gibi oyun serisine. Çünkü ya bir şey, kafam şu an karıştı. Gavur ellerde olunca insan şey yapamıyor. <laughs> Kendi evi gibi konuşamıyor. Ne, ne diyecektim ben? Su içecektim ben. Su da bitmiş. Gönül isterdi bu Assassin's Creed serisinden bir oyunun bok gibi oyuna, bok gibi bir oyun serisine düşmesin yani. Bunun serisini çekeyim isterdim ama işte e, olmuyor. Revelations Revelations'tan sonra be-, benim için bitti yani, ciddi ciddi. Benim en sevdiğim oyundu. Oyunlardan biriydi, oyundu değil de. En sevdiğim oyunlardan biriydi Assassin's Creed. Ondan sonra şeyden, Brotherhood'dan sonra zaten Revelations biraz beklet, böyle oyalama gibi bir şey çıkarttılar onu öyle. İstanbul olduğu için zaten sevdi Türklerin çoğu. <clears throat> Ondan sonra gelen de Assassin's Creed üçtü değil mi? Amerika'da geçen. Amerikan isyanı falan. Onunla birlikte eh, bitti, ben bir daha da ısınamadım. üçü bitiremedim zaten. Unity kimden duysam yok şöyle problemli, şöyle F P S düşüyor falan filan konuşup duruyorlardı. Ee, inanıyordum ben de <laughs> hakikaten öyle olduğuna, ki hakikaten öyle. Şu an bu videoyu çekmem büyük bir mucize benim. Sürekli oyundan atıyor. Olmadık hatalar veriyor. F P S birden düşüyor falan. Yusuf ayarladı, bir şeyler yaptı dün akşam. İşte ancak şu an güç bela çekebiliyoruz. Bu oyunun son bölümleri gibi bir şeymiş galiba. Bunlar oynamış bayağı evde. Bayağı bir zormuş o yüzden. Benim duyduğum o yani. Bana verilen bilgi bu. Çok zormuş bu ve şu an öldüm. <laughs> Öküz gibi alarm bell diyor. Lan öldüm zaten. Neyi çalıyorsun? Ee, bu kalenin içinde bir keko var galiba. Onu bulacağız. Ee, tam kalenin ortası burcun içinde olması lazım büyük ihtimalle ama bakacağım şimdi.
Adamlar daha kaleye giremediydi ben buraya geldiğimde. Girdim kaleye, daha ilk oynayışımda kaleye tepeden atladım, şuradan <laughs> girdim. İçeride katliam yaptım. Sonra tüfekle üç kişi birden vurunca ölmüş bulundum. Ama dur, ben bunu yaparım. Oyunda şöyle bir şey var. Dövüş o kadar zor ki. Dövüş mekanikleri yani eski oyunlara kıyasla o kadar zor ki. Hakikaten güzel olmuş. Yani bu kadar zor olması güzel olmuş çünkü eskiden girerdin yirmi beş kişinin arasına. Çat çut pat küt hepsini öldürdüm biterdi. Şimdi burada üç kişinin arasında bile bir tedirginlik, bir şeylik böyle. Tabii benim için öyle değil de. Yani belli başlı insanlar rahatsız olup şey yapabilirler belki, başarısız oluyorlar. Neyse. <laughs> Konuşamadım. Açım da biliyor musun? Çok açım, benim karnım aç. Midem şimdi. Sen beni nereden gördün? Akıllı bir de bunlar ha. Hemen görüyorlar. Ben kendimi görmüyorum. Sen beni nereden gördün ya? Kulaklığı taksam iyi olacak ben. Ben şu kulaklığı takayım. Hoparlörden yansıma olayını hiç hesaba katmadım. Allah'tan bir gürültü olmadı da. Right mı left mi ne bu? Yok ki right left'i yok ki adama. Nasıl kulaklık oğlum bu? Neyse güzelmiş. Bu arada mikrofon da Blue Yeti, öyle bir şey mikrofon. Yusuf'un mikrofonu. Ee, ben de böyle kondenser mikrofon almayı düşünüyorum. Lan bir görmeyin. E, salak bir şey ya. Bunu buradan şöyle suikast yapabiliyor muyum? Allah ne oluyor lan? Aa öbürü gördü. Ya ne bir sessizlik ne bir şey. Millete şey yapma. Uyandırma milleti sakın. Aa! Allah! Gel lan buraya. El alem gördü. Ne oluyor? Kasıyor oyun. Ne oluyor? Saçmaladı oyun. İşte böyle şeyler sürekli. Sürekli oluyor böyle şeyler. Sessiz sessiz gidelim. Buradan yukarı tırman, tırmanıp şu burca girmek isterdim ama ve lakin olmuyor öyle. Ee, atladım öldüm. <laughs> Tecrübe var. O yüzden bu taraftan tırmanmak gerekiyor. Şunları bir temizlemem gerekiyor onun içinde. İkili combo yaparsak iyi olacak. Ya da şunu sessizce halledersek. Bakma lan bakma, ne bakıyorsun? Şşş. Az siktir. Gördüler lan. Allah belanı versin. Arkadakileri de görecek şimdi. Şunları hemen almam lazım. A, öl lan. Hadi oradan. Tam adam vururken E'ye basacaksın. Şey yap. Drop drop.
Şunu vurak da. Korktum çünkü beni görecek diye. Suya girmemeli miydim acaba? Şu an yanlış yapıyorum galiba. Şu an yanlış şeyler yapıyorum değil mi ben? Yakalanacağım değil mi ben? Hı? Yakalanacak mıyım? Lan bir sinek de dolandı başıma. Bir git başımdan. Çıkmıyorum oraya. Beceriksiz bir de bu. Revolutions'ta maymun gibiydik. Resmen maymun gibiydik Revolutions'ta. Bu adamda ne bir beceri var, ne bir şey var. Hiçbir yere çıkamıyoruz ya. Allah. Gerçi ben bunu yaklaşık bir saatlik bir oynayış tecrübemle söylüyorum ama. Aa, gördü. Allah belanı. Vurma sakın, vur, vurmayın. Vurmayın. Vurmayın, çıkacağım, vurmayın. Aa! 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 Kaç. Kaç. Bir mermide canının yarısından fazlası gidiyor. Çok deli can gidiyor. Hakikaten sıçmışlar. Geberiyorsun yani. Ölüyorsun. Şu an öleceğim ben zaten. Burada çaresizce kaçmaya çalıştığıma bakmayın, ben yukarı çıkamam diyordum da Allah gördü. Hayır, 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 hayır. altı kişi beni bir kere aynı anda vurdu. altı mermi aynı anda girdi buraya tırmanmaya çalışırken. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Lan adamın kafası ne karıştı? Sola git, sola. Oraya tırmanabileceğim mi? Ben buradan nereye tırmanacağım? Ha, iyi görmüyorlar. İyi lan, tırmanıyoruz, dur dur. Ben nasıl tırmanacağım şimdi? Bir git lan sinek gibi. Abi ne yapacağım ben? Kaldım burada bok gibi. Şu aşağı inip burcu döneceğiz herhalde. Şöyle bir ineyim ben. Ha, iyi tuttu. Bir an tutmayacak diye aklım çıkmadı değil ha. Buradan çıkılıyor mu yukarı? Çıkılıyor. Çık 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 çık. Çık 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 maymun herif seni, çık. Çık oğlum. Ezio'yu istiyorum ben, böyle dandik dandik karakterler vermeyin ya. Ulan Ezio ile ben canımdı ya Ezio, kurban olurum ya. O taraf biraz riskli, riskli olabilir, buradan çıkacağım. <clears throat> Evet. Burayı kaydedelim lan. Ha, saving güzel. İçeride kaydettik. İlk defa çıkıyorum buraya. İki haftadır geçemedikleri bizimkilerin bölümü ben geçtim. Evet. İşte bu. Ee, çık yukarı. Beceriksiz. Ulan atlayacaksın işte şuraya. Tamam atlama, Allah belanı versin. Ha, oraya, oraya çıkmasını biliyor ama. Ha, çık çık çık. Ne bok yemeye ben buraya kadar çıktım bilmiyorum. Benim şeyimdir. İçimde var yani, böyle en yüksek yere çıkmazsam bu oyunda çok üzülürüm. Hedef bu mu?
Şöyle geldi. Gel. Ha. Şuraya bir senkronize yapalım. Özlemişim şunu yapmayı. En yüksek yere çıkıp böyle her yere bakmayı. Fransa. Adamlar o dönemde bile yapılaşmışlar bak. Kentsel bir şey var. Ee, bloklar halinde. Çingen Mahallesi gibi değil öyle. Bizim Antalya'da öyle. Yani küçük yeni büyümeye başlayan şehirlerin hepsi öyle Türkiye'de ama İstanbul'da öyle bir şey yok ya. En azından benim gördüğüm yerlerde. Nişantaşı'nda bile arkadaş böyle bir şey olamaz. O nasıl bir sıkışıklık? Bir tane yol geçecek kadar araba, bir pardon, bir araba geçecek kadar yol var. O ara, o yoldan beş araba geçiyor yan yana. Lan nasıl başarıyorsunuz bunu? <clears throat> Nereden drop yapacağım ben şimdi? Drop drop. Ha. Ha, şöyle yana kay. Yana yana. Buradan nereye gideceğim? İn abicim in. İn. Atlamaya korkuyorum çünkü bok gibi ölüyor. Ezio ölmezdi. Ezio'da öyle bir şey vardı. Gökyüzünden atlasan ölmezdin. Aha buldum. Lan! O ne lan? O ne oğlum? Oyunun senaryosunu hiç bilmiyorum. Ben de onu sordum işte. Assassin'sin bil, bil bir zahmet.
So the prodigal assassin returns. Hello? I suspect the direct approach from...
Ben onu öldüreceğim şimdi ya. Ah ne oluyor lan? Tövbe. O ne abicim? Bu oyun ne, ne senaryo olarak kaydı böyle? Bu ne lan? Yok oldu adam.
What?
Evet ne bu? Öldürecektim. Germain o mu? Germain. Ne o? Allah belanı versin, ölüyordum. Aklım çıktı ya. Şuradan şu karşıya atlarsa ölür bu gerizekalı. Şuraya atlarsın. Ne yapıyorsun lan? Arkaya atlayacaksın oğlum. Yavrum sen ne yapıyorsun? Ne beceriksiz bir karaktermişsin ya. Bu ne ya? Ulan bana bağırma bak, ağzına sıçarım şimdi. Bana bağırma demedim mi? Lan sana. Bana bağırma. Lan atlasana. Aa! Aa! Ha! Ha! Şerefsiz. Gel gel biraz eğlenek ya. Oh vuruluyorum ama yalnız tabancayla eğlence olmaz. Şeytan dolduruverir bak. Allah belanı versin. Oh müthiş yaptı. Gel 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 gel, sen kime şekil yapıyorsun? Kime artistlik? Ah kime sizin artist? Ne? Ne?
Ah! Oğlum bir vurma. Ha. Artık tabancayı bırak, silahı bir bırak. Var ya çarkına böyle. Oha, çok pis sapladım kılıca. Helalim var. Neydi bu? Bunlardan biri kırmızı yanıyordu. Bilmiyorum ki bunlardan eskiden çok önemli şeyler çıkıyordu. Hala çıkıyor mu ki? Apron. beş Fahrenheit. Ne Fahrenheit'i? Neydi ya? Florin miydi? Eskiden Florin'di. Bunlar ne acaba? Ya atla şuradan karşıya. Ölmezsin artık be. Allah belanı ölüyordu. Geri zekalı. Oradan takla atarak ineceksin Ezio abin gibi. Bak bir şey oluyor mu sana? Atalarına saygı duy biraz. Göt. Kay kay. Silahları olmasa düşmanların. Müthiş zevkli ama işte silahlar bütün şeyi bozuyor. Büyüsünü kaçırıyor işin. Abi o ne? Bunların hepsini öldüremem. Hepsinde silah var. Silahımız var mı lan? Ulan ne fakirmişsin be. Hiçbir şey yok. Hepsi boş. Şu sanki cherry bomb. Şuraya bir atalım. O neydi lan? Allah kahretsin. Ulan cherry bomb dedik. Cherry bomb beşteymiş ya. Onlar görmüş beni bak. Nasıl atacağım ben o cherry bomb'u? F ile atacakmışım. Allah kahretsin ya. Tamam artık bakmayın lan. Maymun gibi tırmanıyor. <clears throat> Şu götü benim suikast yapmam lazım o göte. Yapacağım ona bir şeyler, dur. Allah belanı versin. Allah belanı versin. May Geri zekalı beyinsiz. Nerelere tırmanıyorum? Ben sana onu mu gösterdim? Allah! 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 Ah! Oh! Kurban olurum sana. Çok güzel sapladı. Millet kovalamaya başladı yalnız. Go to diyor. Oraya hemen gideyim bari ben. Kay kay kay. Has siktir. Ulan geri zekalı insene aşağıya. Beynini sikeyim. Lan! Oğlum ne yapıyorsun mal? Dinamitleri sikmişler atmış. Ah!
Ah!
You think you can lose me?
Ha! Ha! Ah! Ah! Lan medisin bitti. Allah belanı versin ya. Ya bütün dinamikleri değiştirmişler. Komple. Çeri çeri. Atıyorum dibi bu kadar yaramıyor. Bütün dinamikleri değiştirmişler. Eskiden böyle değildi. Adamın üstüne atlardı eskiden. Bu ne? Of! Çok rahatsız oldum. Find. Neredesin lan? Interact. Ne bu? İyi ölmedik ya. Ölmedik tamam ölmedik. İyiyim iyiyim mutluyum. Oh.
Elise!
<clears throat> Yanımdaki kim?
Mademoiselle de la Serre as well.
Ulan arkamda ordu vardı benim. Aha.
This is quite the reunion.
Öldüreceğim mi onu?
Stay hidden.
Var ya elini kolunu şimdi kılıcını part... Ha.
Did you think this day would never come?
Ha.
That because François de la Serre had no sons to avenge him, that your crime would go unanswered?
Anladım. Suikast yapacağım.
Revenge, is it? Your vision is as narrow as your father's.
You're one to talk.
İğrenç bir aksan.
How wide of vision was your grab for power?
Hakikaten. Ben zaten Fransızcayı sevmiyorum.
Power? No, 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 no. You're smarter than that.
Çok gırtlaktan. Gırtlaktan dilleri sevmiyorum ben.
This was never about power. It's always been about control. Did your father teach you nothing? The Order has grown complacent.
Bu beni görecek şimdi.
The darkness cannot protect you.
Ne bakıyorsun oğlum? Bana bakma.
I see you, assassin.
İngilizce çok güzel bak ama ve lakin işte Fransızca rahatsız edici bir dil böyle.
For centuries, we focused our attentions on the trappings of power, the titles of nobility, the offices of church and...
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Here you are! For centuries, we've...
Allah belamı versin, gerizekalı gibi atlarsam öyle ölürüm tabi. Ne yapabilirim ki ben bunu? Adam bana bakıyor zaten sürekli.
Did you think this day would never come?
Yani yanına yaklaşabileceğim bir ihtimal yok. Bana bakıyor.
That because François de la Serre had no sons to avenge him, that your crime would go unanswered?
Bıdı bıdı konuşuyor bir de çingen gibi.
Revenge, is it? Your vision is as narrow as your father's. Then...
Ana vay mal. Ama öldürdüm. Aa öldürdüm.
Revenge! I have you now!
Aa öldürdüm. Yok öldüremedim. Ne oldu lan?
Revenge! Oh, your vision is as...
Lan nereden geldin? Ah! Ya abi çok affedersin de sikerim böyle bölümü. Bana gelmiş en zor bölüm. Bundan önce kim bilir ne, ne güzel meydan savaşları falan vardı. Milleti kesecektik. Benim uğraştığım şeye bak.
François de la Serre had no sons to avenge him.
İstemiyorum ben bunu ya. Bu ne? Ben kafa kesmek istiyorum.
Revenge, is it?
Ha şöyle arkalardan mı dolaşacağız? Mantıklı.
Revenge, is it?
Mantıklı.
Your vision is as narrow as your father's.
Ulan nereden gördün ayının oğlu?
You're one to talk. How wide of vision was your grab for power?
Kızım sen de bir şey yap ya.
Power? No, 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 no. You're smarter than that. This was never about power. It's always been about control. Skulk all you like. It makes no difference.
Silah milan yok ki vurayım.
Hello, Mister Assassin.
Did your father...
Hassiktir! Aa! Allah belanı versin ya. Of! Bu ne abicim ya? Bu nasıl bölüm? Bu ne? İçeri girdik de bu adamı nasıl öldüreceğiz? Lan ne saçma işler ya.
Did you think this day would never come?
Bu ne? Rahatsız oldum şu an.
That because François de la Serre had no son
En sevmediğim şey. Gereksiz bir zorluğu olan bölüm. Gereksiz bir zorluk ama. Yani senin yeteneklerini ölçen bir zorluk değil de gereksiz bir zorluk.
Revenge, is it?
Vurma lan. Ulan amına kodumun yaratığı. Normalde eskiden space'e bastığın zaman oraya siper alırdı. Alıştım ben tabii eski haline. Bu ne ya?
Did you think this day would never come?
Nasıl siper alıyor bu? Free run up diyor. Aa, yükselme göt, siper al. Aa, karakteri de en ufak bağlılığım yok zaten.
That your crime would go unanswered?
Ezio olsa bu kadar konuşamam.
Revenge, is it?
Saygı duyarım.
Your vision is as narrow as your father's.
Yapma. Göt yapma.
You're one to talk. How wide of vision was your grasp of power?
Al cherry bomb al.
Power? No, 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 no. You're smarter than that. This was never about power. It's always been about control. Did your father teach you nothing? The Order has grown complacent. For centuries, we focused our attentions on the trappings of power, the titles of nobility, the offices of church and state.
Swap swap geç böyle.
I will find you.
Cover.
I have you now.
Cover.
Caught in the very lie we crafted to shepherd the masses.
Ulan bir git be. Geri zekalı beyinsiz.
I'll kill you!
You're not listening. Killing me won't stop anything. When our brother Templars see the old institutions crumble, they will adapt.
Yaklaşma o kadar. Git kıza bak, bana bakma.
I... I have you now. When
Ya siper aldık be. Aha. Ne oldu?
the wake of revolution, the Order will...
Ne oldu lan?
Hello! In the wake of revolution, the Order will adapt.
Bıçaklamıştım ama siper al çabuk. Gelecek vuracak yine. Kalk ayağa geri zekalı.
They will retreat to the shadows, and we will return to be the secret masters we were meant to be.
Allah belanı versin karakter gibi.
You cannot hide from me, boy.
Ulan geri zekalı. Hah. Oh. Kızım kurban olurum sana ben. Allah senden razı olsun. Gördü gene. Bak gene yapıyor bak.
So come, kill me if you can.
O ne lan?
I've already won.
Havan topu attı ayı.
Here you are.
I can't find an opening!
We'll have to take him together.
Ha! Ulan mal nasıl siper alıyorsun? Düzgün alsana siper.
Skulk all you like. It makes no difference.
Tüfek müfek yok mu buna vuralım ya? Kızım şunun dikkatini dağıt, bir şey yap. Geldi geldi geldi. Oh.
I commend you for making it this far, but there is no victory for you here.
Ah. Oh.
I will find you.
<clears throat> Bir daha atsın havan topu atsın, bak ne yapacağım.
Where are you hiding, assassin?
Buradayım buradayım. Gel buradayım.
Senin ağzına sıçtım. Aha, bir tanecik daha kaldı.
I can't find an opening!
Bir gıdım canı kaldı anladığım kadarıyla.
Have to take him together.
Kalk da siper al. Beyin özürlü otistik gerizekalı. Kalk artık be. Ha ha ha. Sıçtı ağzıma yüzüme. Medicine kaldı mı lan?
Come, assassin.
Lan siper al.
Let's bring this to its inevitable conclusion.
Ben bunu halledeceğim.
You cannot hide from me, boy. There you are.
Ha siktir, yanlışlıkla bastım. Son can da gitti. Hayır! Hayır! Ananı! Allah kahretsin. Siper almadı, beyin özürlü ya. Of!
Did you think this day would never come?
Yusuf! Yusuf!
François de la Serre had no him that your crime would go unanswered?
Kalk lan! Allah belanı versin ya. Lan gel buraya şerefsiz. Gel, seni parçalamazsan bana Murat demesinler. Bakma lan!
Revenge!
Yalnız oldu, işe yaradı. <laughs> Vallahi tekme attım adama. <laughs> Bu ne lan? Jean-Claude Van Damme'a koyar gibi. Bu ne oğlum böyle?
Revenge!
Kaç! Kaç!
Revenge! Oh, your vision is as narrow as your father's.
Yanlışlıkla can bastım. O cana o son cana
You're one to talk.
Yourself
basmayacaktık ya.
How wide of vision was your grab for power?
safe in your shadow. I have you.
Allah belanı. Hayır! Bir daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bu kadar. Bu kadar şey yani basit. Tamam. Madem sinsice istemiyorsunuz, ben de istediğiniz gibi yaparım.
Stupid child. It was never about
Oh. Bakıyor bu. E, öldü bu. Kılıç uçtu elinden. Abi ne kadar saçma ya. Ne kadar saçma ya. En ufak bir Ezio'ya da benziyor ama değil. Ne oldu? Kız mı geldi?
He's getting away.
Wait, I'm almost free.
I can take him.
No, you can't. Not alone.
Eleman kaçıyor. Bu iki saattir ben niye uğraştım?
Wait for me!
I'm sorry.
Elise!
Boş ver gitsin de kız ölecek şimdi. Kıyamam, yazık. Kaldır sen de ha, kazolet gibi adamsın. Başar bir şey be. Kızı kesecekler şimdi. <clears throat> Ne oldu? Ha sonunda. Ha kız gidici. Yap lan bir şey yap. Koş koş koş. Cherry bomb da atacağım gider ayak. Ha attım cherry bomb. Cherry cherry geliyorum. Cherry. Aa gitti kız. Allah belanı, ben de gittim herhalde. Ne oldu?
Elise!
Ne oldu?
Elise! Elise!
Elis ne yapıyorsun?
Elise, no.
Neredesin? Kesin öldü. Kan revan. Ha kan revan içinde. Öldün mü lan?
Vur bir şaplak at kafasına böyle uyanır o. Nabza baksana geri zekalı. Nabzına baksana bir. Nabzına bak, nabzına. Bilmiyor mu cahil? Kız bayıldı, bırakıp gidecek şimdi. Nabzına baksana oğlum. Aa, ayı kalktı. Ayı, ayı ya. O ses ne lan? Öküz, şunu öldürek hadi be. Gebertelim şunu bari. Değsin kız öl kızın öldüğüne değsin. Başı boş kaldık şimdi. Gel gel. Allah senin belanı versin. Ben vereceğim şimdi bir de. Oy ne güzel. Ay yavaş yavaş soktu böyle. Ne acır o. Ne acır o. Ne acımıştır o. Ay ay of, ölene kadar bayılık acıdan fena şifa. Of. Of, o neydi ya? Ağır ağır boynundan giriyor böyle sivri bir şey. Aa! Kötü oldum.
Bravo. You've slain the villain. That is how you cast this little morality play in your mind, isn't it?
Ne oluyor? Ha.
Oh, I'm not really here.
Öldürdün diyor, suçluydu ya. Şerefsiz diyor, geberttin diyor.
Not really there either. At the moment, I'm bleeding out in the floor of the temple. But it seems the Father of Understanding has seen fit to give us this time to talk.
Ben burada değilim diyor. Orada da değilim aslında diyor. Temple'ın bir yerinde kan revan içinde geberiyorum ben diyor.
Ah, a particular favorite of mine.
Okuyamadım.
I did not understand the visions that haunted my mind, you see. Great towers of gold, cities shining white as silver.
Ha öyle mi? Çok sıkıcı. Geç, geç bunları geç.
Oh, I was going mad.
Lütfen geç. Geç.
I found this place.
<clears throat>
Jacques de Molay's vault.
Öyle mi?
Through his writings, I understood.
Neyi buldun?
Understood what?
Somehow, through the centuries, I was connected to Grand Master de Molay.
Ne kadar sıkıcı.
And I'd been chosen to purge the order of decadence and corruption that had set in like rot, and to wash the world clean and restore to the truth the Father of Understanding intended.
Çok sıkıcı. Öğrenmek istemediğim bir senaryo. Oyundan o kadar soğudum ki.
That seems to have gone over well.
Black Flag'in çıktığını benim haberim yoktu.
Prophets are seldom appreciated in their own time.
Black Flag'in çıktığında. Black Flag çıktı, Unity çıkacakken haberim oldu.
Exile in the basement forced me to reevaluate my strategy, find new avenues for the realization of my purpose.
Aa, Black Flag çıktı mı diye şaşırdım yani. O kadar soğudum yani oyundan.
No matter the cost.
New order never comes without destruction of the old.
Evet.
And if men are made to fear untrammeled liberty, so much the better.
Vallahi özlüyorum eski. Ne oluyor? Eskisini özlüyorum. Eski Assassin's Creed'i. Ne kadar güzeldi.
A brief taste of chaos will remind them why they crave obedience.
Bir gerçeklik çok fazlaydı yani. Gerçeklik, gerçeklikten doğan bir sanal dünya vardı orada.
Appears we part ways here.
Çok güzeldi.
Think on this.
Cılkı çıktı artık.
The march of progress is slow, but it is inevitable as a glacier.
Assassin's Creed sekiz dokuz çıkacak belli ki bu gidişle.
All you've accomplished is to delay the inevitable.
Acaba onlar nerede geçecek?
One death cannot stop the tide.
Nişantaşı'nda falan böyle damdan atlıyor adam.
Perhaps it'll not be my hand that shepherds mankind back to its proper place.
Sarıgül suikastı iki bin on dokuz.
But it will be someone's.
Yapamıyorsun da.
Think on this when you remember her.
Templarlar şeymiş. <laughs> Sinirim bozuldu lan. Olur bak görürsün. on yıl içinde böyle bir oyun çıkacak. Buna buraya yazacağım. Türkiye'de siyasi karmaşadan böyle şey, e, siyasi karmaşanın sebebi te-, şeylermiş. E, ne deniyordu bunlar? Tapınak şövalyeleri mi ne? Ha bunlar dış mihrak. <laughs> Dış mihrak işte. <laughs> Tapınak şövalyeleri. Biz de bunları böyle bir kahraman yine şey gelecek kafasında kapşonla bunların arasında, e, Türkiye'deki siyasi karışıklığı çözmeye çalışan şeyiz. <clears throat> Assassin, evet. Na buraya yazıyorum. Yusuf'un masasına yazıyorum. Bur-, yazıyorum buraya çıkacak. Gözünü açtı o kız. Ben dedim oğlum ölmedi diye. Açtı değil mi lan? Açmadı mı? Açtı demin. Efekt grafik hatası mı oldu? Ben gördüm, açtı, şahsen gördüm. Bir boynuna bakmadan hala kız bayıldı, gömecek şimdi ya. Belki bayıldı. Nereden biliyorsun? Bir nabzına bak ya. Troll. Ezio'yu özledim ya. Vallahi Ezio'yu özledim. Continue. Ne oldu? Bitti mi bölüm? E, continue. Ne oldu şimdi? Bu muydu? <clears throat> Adam kesmek istiyorum diyorum ben ya. Adam keseceğim. Evet. Çekmese miydim diye bir düşünce aldı beni ama saate bakayım mı?
The creed of the Assassin Brotherhood teaches us that nothing is forbidden to us.
Ne kadar uzun sürdü bu bölüm? on üç yirmi bir mi?
Once I thought that meant we were free to do as we would, to pursue our ideals no matter the cost.
kırk dakika falan sürmüş herhalde aşağı yukarı. Abicim geç, tamam, ben videoyu burada bitiriyorum. O saçma finalden <laughs> sonra bayağı tadım kaçtı.
When we aside road we walk carries too heavy.
Ee, hadi gittim ben yani. Hah. Ne yapayım, Galata Kulesi'nin oraya bir gideyim mi, ne yapsam bilemedim.
We believe ourselves redeemers, avengers, saviors.
Bakarım etrafa böyle gezerim. İstanbul'a kırk yılda bir geliyoruz zaten. Hadi gittim ben.
We make